Arkadaşlar merhaba. Habertürk ve Show T V'ye el konuldu. Bugünün en önemli gelişmesi bu olabilir. Peki ama neden el konuldu? Önce bu medya gruplarının sahibinin kim olduğuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu grubun sahibi Can Holding arkadaşlar. Sadece Habertürk ve Show T V'ye T M S F tarafından el konulmadı. Tam yüz yirmi bir adet şirketine el konuldu Can Holding'in. Bu operasyonla ilgili iki tane çok önemli soru işareti var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi, bu soruşturmayı neden İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı başlatmadı? İkincisi, neden emniyet operasyonu değil de jandarma üzerinden operasyon yapıldı? Sizler lütfen bilginiz varsa yorumlarda buluşalım. Bu bilgiyi daha detaylı şekilde sizlerden alalım istiyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada yayınımızı beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Çok önemli bilgiler içeren bir program olacak bu. Ben bu programı yaparken Veryansın T V'nin Can Holding hakkında yapmış olduğu özel araştırmalar çerçevesinden bakarak yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Can Holding dediğimiz kim? Can Holding Kemal Can isminde bir şahıs. Doğu Beyazıtlı bir aile, aşiret mensubu. Aynı zamanda bunlar iki binli yıllardan önce kaçakçılıkla hayatlarını idame ettiren bir aile. Öyle düşünün. Çünkü defalarca yakalanmışlar kaçakçılıktan. Haklarında soruşturmalar açılmış ve Kemal Can defalarca firari duruma düşmüş bu soruşturmalar nedeniyle. iki binli yılların başında A K P ile birlikte büyüyen bir Can Holding var arkadaşlar. Bunların bünyelerinde hangi şirketler var ona bakalım. Şimdi bir medya grubu var arkadaşlar. Habertürk, Show T V, Bloomberg T V gibi televizyonlar Can Holding'e ait. Aynı zamanda daha önce sigara kaçakçılığından da soruşturmalar geçirmişler ama sigara fabrikaları var. Enerji Petrol isminde bir şirketleri var arkadaşlar. Ve Doğa Koleji gibi, Bilgi Üniversitesi gibi kurumlarında sahibi Can Holding. Bakın arkadaşlar, eğitim alanında varlar, medyada varlar, enerji alanında varlar, sigara alanında varlar. Bayağı geniş kapsamlı. yüz yirmi bir adet şirketine el konuluyor arkadaşlar. Bayağı geniş kapsamlı bir holding burası. Tabii ki bu kadar büyümenin nedeni bu ülkedeki siyasi yapıyla iyi geçiniyor olması. Sadece A K P ile değil, C H P ile de çok iyi geçinen bir grup bunlar. Nereden biliyoruz? Çünkü Doğa Koleji dediğimiz kolej, Bilgi Üniversitesi de keza öyle. Daha çok seküler kesimin çocuklarını okuttuğu yerler arkadaşlar, tamam mı? Yani C H P'li, daha seküler kesimdeki insanlar çocuklarını buralarda okutuyorlar. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Ekrem İmamoğlu ile iyi ilişkileri var. Tabii ki A K P ile de çok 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 iyi ilişkileri var. Bundan dolayı da bayağı bir yol almışlar. Bayağı büyümüşler. İnanılmaz büyümüşler hatta. Yalnız bu holdingin bir önemi var arkadaşlar. Bu holdingi Veryansın T V'nin söylemine göre söylüyorum arkadaşlar. Yürütülecek olan çözüm sürecinin merkezi olması için Can Holding büyütülüyor diye söylediler. Ben de oradan alıntıladım. Bana mantıklı geldi. Ben de size bunu aktarmak istedim. Şimdi arkadaşlar, haklarında neden soruşturma açılıyor ve iddialar neler? Ona bakalım isterseniz. Dolandırıcılık, kara para aklama ve vergi kaçırma suçlarından soruşturma başlatılıyor. Arkadaşlar bu holding İddialara göre seksen sekiz milyar dolar belirsiz kaynağa sahip, tamam mı? Ne kadar büyük çapta bir holding olduğunu <laughs> anlayın diye söylüyorum bunu. Sadece iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında iki yüz on dört milyon dolar para aklandığı iddianamede var arkadaşlar. Ve S G K'ya olan borcu bir buçuk milyar dolar. Bütün iddianame, bütün soruşturma bu iddialar üzerinden yürüyor. Şimdi bu konuyu işlerken arkadaşlar çok grift ilişkiler göreceksiniz. Kemal Can, Can Holding'in sahibi. Avukatı kim biliyor musunuz? Hani geçenlerde siyasi casusluktan tutuklanan Rezan Epözdemir var ya, o. Soruşturma daha da büyüyecek gibi duruyor. Çünkü e, çok derin ilişkiler var. İstihbarat raporlarında da Can Holding ve Kemal Can şöyle geçiyor arkadaşlar. P K K'ya yardım ve yataklık yapıyor diye iddiada bulunuyor. Aynı zamanda Kemal Can'ın Can Holding'in yönetim kurulu başkan yardımcısı bir avukat var. Bu avukat da Koza grubu Akın İpek, eski FETÖ'cü, FETÖ firarisi Akın İpek'in avukatı arkadaşlar ve yurt dışında kaçak bulunan FETÖ'cülerin avukatlığını yapıyor. Şimdi her alanda girmiş olduğu grift ilişkileri görmüş oldunuz, tamam mı arkadaşlar? Tabii buna yol veriliyor. Neden? Çünkü bir çözüm süreci başlayacak. Her alanda yürüyebilen bir holding, bir şahıs bu tarz projeler için önemli şahıslar oluyor. Bunların üzerinden yürütülüyor projeler. Düşünsenize, eğitim kurumlarına sahip, medya gücüne sahip, zaten para var. Çok işlevsel kullanılabilecek adamlar ve holdingler bu şekilde yaratılabiliyor arkadaşlar ülkemizde son dönemlerde. Yani şunu da hatırlıyoruz. Bilgi Üniversitesi birinci çözüm sürecinde Ergenekon, Balyoz gibi operasyonların merkez üssüydü arkadaşlar. İşte Etyen Mahçupyan gibi, Cengiz Çandar gibi küresel projelerin isimleri buralarda seminerler verirdi, toplantılar yapardı, eğitimler düzenlerdi. Bu projeler burada oluşturuluyordu. Aynı zamanda Bilgi Üniversitesi Ermeni soykırımı iddialarını dile getiren ve gündeme taşıyan bir merkezdi arkadaşlar. Peki bu operasyon ve bu soruşturma niye yapıldı arkadaşlar? Buna gelmek istiyoruz. Bu operasyon A K P içindeki çekişmeden kaynaklanıyor arkadaşlar. Erdoğan sonrasına hazırlık yapılırken kimin başa geçeceği ile ilgili çalışmaların bir sonucu olarak düşünebiliriz bu operasyonu. Kemal Can'ın Binali Yıldırım'a yakınlığı, Bilal Erdoğan'a istediği zaman ulaşıp istediğini konuşabilmesi ve en önemlisi arkadaşlar Hakan Fidan'a destek veriyor olması. Başına ne geliyorsa şu anda Hakan Fidan'ı Erdoğan sonrasında desteklemek istediği için geliyor olabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi Erdoğan sonrası için birçok plan var. Kimin önderliğinde Türkiye yürüyecek diye. Hakan Fidan da bu adaylardan bir tanesi. Ama Hakan Fidan'a rakip olan isimler de boş durmuyor diye düşünüyoruz. Onlar da çok güçlüler. Kimler olduğunu sizler de biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu operasyonla alakalı Can Holding ve Kemal Can'la alakalı genel tanımlamayı yapmış olduk ve fragmanı buraya bırakmış olduk arkadaşlar. Bu olay daha da detaylı hale gelecektir. Zannediyorum soruşturma daha da büyüyecektir. E bir de şey var tabii. Sermayenin el değiştirmesi diye olaylar var. Bu kadar açığı olan, Bir gruba el koymakta çok zor olmasa gerek diye düşünüyoruz. Yani deniz bitti, para bitti, yurt dışından çok fazla yatırım yok. Öyle olunca bazen de para bulmak için kendi içlerine dönebiliyorlar. Kim olduğunu sizler biliyorsunuz. Kendi aralarında bu çekişmeleri yaşayabiliyorlar. Şimdilik bu konuyla ilgili vermiş olduğumuz detaylar bu kadarla sınırlı kalsın arkadaşlar. Bu konuyu takip edeceğiz. Sonu nereye varacak onu hep beraber göreceğiz ve size aktaracağız. Lütfen beğen tuşuna basın arkadaşlar. Yayınlarımızı paylaşın ve yorumlarda buluşalım. Lütfen etkileşim halinde olalım ki YouTube algoritmasında çok daha yukarılarda yer alalım. Bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Gelişmelerle beraber olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.